Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kimdi oynayacağız.
Evet, Kimdi oyunun adı böyle gizem oyunu, dedektiflik oyunu. Bakalım kim nerede ne zaman bitecek? Yani oyun sanırım dedektiflik oyunu diye duydum. Şimdi geliyoruz.
Evet, bu arada sesimi ilk defa gösteriyorum. <clears throat> Ay. Hemen girelim kanki.
<gasps> Abi kanki gir gir gir, tamam.
Kanki çık oradan. Ha.
Onlar yok, onlar yok.
Tamam.
Bu oyun yüksek ses efektleri, hafif flash aydınlatması ve hassas içerikler için en iyi deneyim için kulaklık tak ve karanlık bir ortamda oyna. Oyun boyunca not almanı öneririz. Bu son kararını belirlemeye yardımcı olacak.
Bence not alın arkadaşlar. Bu merhaba sonunda seninle işte bir şeyler bir şeyler diyor.
Tanışmak güzel falan dedi. Ben özür dilerim. <laughs> Arkadaşlar biz buraya geçelim.
Teşekkürler.
Anlatırız size şimdi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi onlara okundu. Ben şimdi size olayı anlatacağım. Şey bu arada gri çıkıyor yani şey oldu. İnternet çok olmadığı için. Şimdi ben size olayı anlatıyorum. Şimdi bir kız öldürülmüş otel odasında. Biz de dedektiflik yapıp işte kanıtları toplayacağız. Sonra da 3 tane şüphelimiz varmış. Onları sorgulayacağız. Kanıt toplayacağız. Bu şekilde o katili bulacağız.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım girelim değil mi?
Evet.
Girelim. Sanırım otel burası zaten. Başka yer olamaz. Ay. Sen girsene ya.
Evet. Kanki korkuyorum ben. Sen gir. Aa kapı şey.
<laughs> Bu yaptım. Tam kapı açıldı. Ben açtım. Tamam. Burada gidiyorum ben. Hayatta gitmem.
Bir şüphelimiz de bu arada.
Ah.
Bize resimlerini gösterdiler.
Evet, hoş geldiniz. Benim adım Albert.
Siz okuyun bunları.
Evet, siz okuyabilirsiniz. Bizim okumamız gerek yok zaten.
Hı hı. Bu bence şey not alın şey boyunca.
Evet. İşte sonuna kadar not alın bence.
Hı hı.
Arkadaşlar kesmek olduğumuz özür dileriz.
Arkadaşlar oyun başladı.
Şey oldu.
Şimdi işte.
Bekleyemedik bayağı bir. Anladığım kadarıyla bayağı Smith'le bir şey bir şey. İşte geceleri akşam akşam dolaşıyorlarmış otel odasında. Bir gün işte kavga çıkmış diye duydum. Öyle diyordu. Şimdi bakalım etrafa. Ben bir şey buldum bu arada burada.
Aa, bir dakika.
Kapı kolu yazıyor. Kapı kolu yazıyor burada.
Kapı kolu.
Aa kanki burada not var.
Aa, okunuyormuş.
Çevirebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Biz hemen bir çevirip gelelim. Arkadaşlar çevirdiğiniz şey yapalım. Zaten biz burada boş geçiyoruz. Hiç önemli değil bizim için. <laughs>
Onları çevirmekle uğraşırsak. Oo. Kanki kapı kolu diyordu değil mi?
Evet, kapı kolu da burada bir anahtar var.
Kanki buraya taksana. Burası kapı herhalde bak.
Tamam, kapayım.
Diğer kapı kolları şey ya. Diğerlerinin kapı kolu var muhtemelen öyle.
Ben bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, çıkalım.
Kanki ben oraya çıkmam. Çıkmam.
Oh, ay. Aa, o neydi? Tamam.
Orada bir şey mi vardı?
Ay.
Kanki ben görmedim.
Ay, ay tüylerim diken. Ay çok kötü oldum.
Kanki ne vardı orada ben göremedim.
Siyah bir yerlik vardı. Ne gibi giyiniyordu. Biraz komikti.
Neyse hemen bunu
Kanki buraya gel.
yapalım çünkü videoda şey oluyor.
Burada anahtar. Evet.
Kanki bu ne? Aa, oda anahtarı diyor.
Tamam, bir yukarıya çıkalım.
Bir dakika, burası mı oda anahtarı? Yok.
Zıplamak da yok. Gel kanki yukarıya çıkalım biz.
Aa, zıplama da yok.
Yukarıya çıkalım.
Tamam, çıkalım. Kanki orada bir şey mi gördüm? Doğru söyle.
Evet, videoyu izlersin.
Ben gelmem o zaman.
Tamam, şu an bir şey yok. Şüpheli buldum. Şüpheli burada. Bir tane şüpheli var.
Ha, bu şey, evet. Üç verenin ardında oda vardı. Tamam. Siz çevirin arkadaşlar.
Yani şey yapın, okuyabilirsiniz.
Ha, sen de Türkçe.
<laughs>
Ben de İngilizce de öğrensin.
Arkadaşlar siz bunları çevirin işte öyle. Arkadaşlar biz hani şey yapalım dedik işte bayağı öyle konuşuyorlardı. Şimdi onları görme otelin bir geçmişi varmış.
Ha.
Geçmişinde işte otel aslında işte otelin sahibinin bilasının karabasının anam işte o bilasının işte şeyi varmış.
Ana açtı mı burayı?
Bir anlatalım kanki, dur şey yapma. Katillerle doluymuş ve şey işte
Ne? Katiller mi?
evet katillerle doluymuş.
Ben okumadım.
<laughs> Neyse katillerle doluymuş. Bir de arkadaş Allah neredesin? Katillerle dolmuş. Onlar da kavga etmiş sanırım onun arkadaşıyla. Şimdi bakacağız bir şey.
Burada kanıt arayacağız. Şimdi dolabı...
Sanırım yine.
Burada bir şey yok.
Kanki bu ne bu ne? Nasıl bir şey yok?
Ne?
Bu ne? Kanıt 3 diyor.
He, o kanıt mı? <laughs> Ben bilmiyordum. Burada bir tane daha not var ama boş verin, boş.
Burada bir şey daha var. Şöyle çevirin siz. <laughs> Şey yapmayalım. Her yere tıkla kanki, her yere. Tık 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 şurada.
<laughs> Kesin.
Anam!
Bak banyodan bir şey çıkmadı.
Kanki
Banyodan bir şey çıkacak ben.
burada bir şey var.
Kanki oha, bu ne? Bu ne?
Otel sahibi yaptı, gidebiliriz. <laughs>
Kanki şaka mısın sen? Bu ne ya? Bu ne?
Kanki.
Bu ne? Kanki bıçaklayayım mı seni şu an?
Demek ki bıçakla öldürülmüş.
Oha. Kanki bıçaklayayım mı seni?
Kış git Allah Allah. Bak bende ne var?
Bıçaklayayım mı seni?
Yıldız. Bla bla bla.
<laughs>
Gidelim.
Kanki gitmeyelim. Burada daha fazla vardır. Bu ne? Ha, soğukmuş pardon.
Ana kanki burada bir şey yazıyor.
Ne yazıyor sanki? Onu görmedin mi sen?
Gel. Hayır bak.
Kanki ben duş alıyorum. Ya ayıp, gelme.
Gelir misin? Allah Allah. Ben de duş alayım.
Allah Allah.
Oh. Oh. Zaten yazın yazın serinlerim.
<laughs> Biz oyunu iyice komikliğe bağladık.
Kanki 2'den büyüktür 4 yazıyor sanırım. Hadi gidelim.
Kanki kaç var sende? Kanıt 1 var mesela galiba.
Ben de kanıt 3, kanıt 2, kanıt 4 var.
Ha tamam o zaman.
O zaman tamamlanmıştır bu arada.
Kanıt 5 var mıdır?
Yoktur ya. Zaten 4'e kadar oluyor genellikle ya.
Ha. Kanki ben gitmem. Gene kız çıkacak orada bir şey. Sen kız mı çıktı erkek mi?
Sen gider misin? 1.
Bilmem.
Var mıydı bir şey?
Ay. Bir şey vardır. Bir şey vardı. Sen niye hiç bakmıyorsun? Hep ben gidiyorum zaten. Hep ben. Hep ben ya.
Evet, hep sen git.
Ben seni korumacıyım sanki. Buna ne yapacağız? Bunun üzerine mi tıklayacağız?
Bilmiyorum ki.
Ben şimdi bir şey yaparım falan yok.
Kesin valize koyacağım.
<laughs> Gel valize koyalım.
<laughs> Bu ne? Bu ne?
Ne?
Ne bu?
Sence o ne?
Bu ne? Bu ne?
O ne, o ne? O çocuğun elindeki ne acaba?
Ne bu? Hı? Hı?
Şunu...
Seni şikayet edeceğim. Bak seni bıçaklarım bu bıçak.
<laughs> Kanki buraya koyuyoruz.
Bıçaklarım beni kaçırır.
Gel.
Sanki çok güzel bir şey keşfettim. Bak bu ne?
Bu ne?
Bu ne?
Bu ne? Okumayacağım, geç.
Çok da umurumda değil yani.
Bana bak, o bıçağı sinyali var ya, çok önemli.
Böyle sırtından bıçaklarım.
Kanki bu ne?
Ne mi?
Sen mi düşürdün? Bak her şeyi sen koyuyorsun. Bu ne? Kapı kolunu mu yine kırdın?
Yok.
Kapı kolunu takar mısın?
Takmam.
Niye? Ya tamam hadi artık sen de.
Al bu takmayacağım.
Aa, tak.
Gerçi süre gidiyor. Çünkü bunu bir dakika şeyde yayınlamamız lazım.
Aç tamam. Sen gidiyorsun bu sefer.
Hayır.
Tamam bir şey yok, bir şey yok. Kız var.
Bu da şüpheliydi.
Evet. Ah, Allah Allah, neden çıkıyor acaba?
Arkadaşlar siz buraları okuyabilirsiniz.
Evet. Ayıp.
Hadi be.
Popediz verir misin acaba?
Veremem kanki. Arkadaşlar kanki burada Popit'te oynuyor. <laughs> Yani ses çıkmasın diye vermiyorum hocam. Kanki biz bunda korkmamız gerekmiyor muydu ya?
Sanırım öyle gerekiyordu.
Biz neden bunu komikledik? <laughs>
Bayan Smith'e ne olduğunu biliyor musun?
Onun adı Bayan Smith miymiş?
Onlardan biri. Bayan Smith. Bence leylekler yedi. Martılar yedi bence. <laughs> Bence martılar öldürdü onu. Smith.
Gerçekten. Hadi ya. Kanki Neden her yere tıklıyorsun?
Popit gibi yapıyorum. Popit popit. Evet.
Kanki. Birazcık ciddi olur musun? Bizim bunu korkmamız gerekiyor. Farkında mısın?
Lan senin yüzüne de. <laughs>
<laughs> Gri mi çıkıyor sana?
Ay ay çok korktum.
Burada tablonun arkasından sen bir şey kodlamıştın.
Çok korktum. Çok korktum.
Ben bunu tıklıyorum tıklıyorum artık her yere tıkla.
Anam bir bulut buldum. Aynı senin gibi temiz. Bak bunu buraya.
Ana ay var burada.
Bak şimdi ay, bulut.
Bak ay var burada kanki. Ana oraya mı takılıyordu? O zaman ay da çıkacak.
Ha o zaman ay, yıldız, güneş de var.
Burada bir tane daha not var ama neyse. Şu an.
Buluta bakın arkadaşlar. Tamam. Baksanız artık çevirdiniz. Bana. Bak. Bak %100 eminim bunun burada durmasının sebebi bir şey var bunda. Ben eminim abi yani bu sen.
Evet. Hayır bu burada tek durmaz öyle.
Yani öyle tek duyamazsın.
Bence de tek durmaz.
Bir de yanlarında böyle şeyler var. Yani tek duramazsın abi.
Evet. Ve orada bir şeyler olur. Oyun sahibine sesleniyorum. Oraya bir şey mi koydunuz?
Kanki sen çıkar mısın?
Hayır çıkamam.
Artık yeter.
Kanki bence buralarda başka bir şey de olur.
Aa yok bir şey. Bir şey yokmuş kanki gel.
Nasıl yok? Bence var.
Ha yok. Gel. Tamam kanki gel gel. Şuradan hiçbir şey yok kanki bak gel.
Sen burada bulut buldun.
Hadi.
Tamam geldim.
Çıkalım, yok bir şey de kanki bak. Yok.
Tamam yok. Şimdi
Tamam. Şimdi bir şeyler bulacağız büyük ihtimalle. Evet. Her yeri arayan yine ben oluyorum arkadaşım. Ay buldum.
nasıl?
Bak bak ay. Bak, bak şöyle yerleştirdim. Aynı renktesiniz ayla.
Ayı bana verseydin, ben ayı seviyorum.
Çıkar mısın yukarıya kanki? Artık bir şeyler çıkmaz.
Tamam. Hadi.
Heh, yok bir şey tamam.
Hızlı. Video olarak yayınlamak için bir tek video. Hızlı olmalı.
Hızlı hızlı.
Hızlı hızlı. Kanki her şeyi çözen. Hadi hadi. Bu ne?
Kanki biz yıldız bulduk ya.
Bu ne?
Anam.
Kanki bu ne?
Kanki biz yıldız bulmuştuk ya. Onu alabiliyor muyuz?
Ne yani?
Yıldız acaba. O yıldız bulduk ya.
Hı?
Acaba alabiliyor muyuz?
Deneyelim. Bak kanki hemen.
Bakayım. Aldım. Şurada ay diyeceğim. Şuna ay diyeceğim ama ay değil bu ne?
Ayı sen buldun ya.
Hay buldum da onu hay gibi. Ben bunu.
Ben güneşi buldum, hadi bak.
Hop.
Hepsini bulduk o zaman. Sen de ayı da tak ha.
Evet. Bak bunda bir şey olacak. Bak %100 eminim. Bu böyle duramaz çünkü. Evet.
Nereden bildin lan?
Kanki. Yani.
Buraya gelme kanki. Tahta bulacağız, ben biliyorum.
Ay. Allah Allah. Zaten yazıyoruz. Acaba nereden biliyorsun?
<laughs>
Allah Allah.
Orası boş.
Bak bu kapıda
Burası açık değil de ben gitmem oraya.
ben de gitmem. Ya lütfen ben labirent istemiyorum.
Ha, akşamı bulmak için altta yazıyor. Buraya gidecekmişiz. Kanki ayrılmayalım.
Evet ayrılmayalım. Birlikte gelelim.
Tamam, ben bulup geliyorum.
Tamam sen bulup gel.
Soru biz buradan nasıl çıkacağız?
Arkadaşlar Ada bulmuş. Biz adayla dağıldık. Birinci soru Ada diyor ki biz buradan nasıl çıktık? <laughs>
Ya. Ay, neyse iyi oldu bu kanki.
Ne güzel çıkıyoruz arkadaşım ya. Çok iyi çıkıyor.
Evet, keşke tahtanın yanında da böyle ışınlanabilseydik.
Kanka de bir de buradan düşüyormuşuz, dikkat ol.
Ne? Oha bak bak bak, gördün mü?
Bak. Evet.
Gördün mü?
Evet gördüm. Gördüm. Bakın ben hep görüyorum. Sen mi görüyorsun?
Evet. Hep labirentte ben gördüm.
<laughs> Ama bu sefer korkmadım. Çünkü o kadar korkunç gelmedi. Adam... Aa.
Ne oldu kanki?
Şok geçiriyorum.
Neden?
Ay ay gözümden yani. Gittim ben. Aa, videoyu izlerken anlarsın.
Kanki ne oldu?
Ama ayıp ayıp gidiyordu.
Ne ayıp ayıp gidiyordu kanki?
<laughs> Siyah bir şey buldum. Bir de burada bir şey var. Lile'nin şeyi sanırım aldım. Kanıt 5 yine buraya koyacağız kesin.
Evet, artık oyunu çözdük.
Artık oyunu çözdük arkadaşım.
Biz buraları kanki hızlandırırız biraz.
Bu ne?
O labirentte olan kısmı.
Aa, saç teli.
Dark hair, siyah saçmış.
Oha!
Siyah, kesin birisiyle dövüşeceğiz.
Bence de.
Aslında buraya da koyabiliriz.
Kanki bu ne? V diyor, V diyor. Kanki V diyor burada. V diyor, kırmızıyla yazılır. V demek 5 demek yani.
Tamam bu. Evet Roman rakamlarıyla. Aa kanki buradan bunu aktive edeceğiz.
Kanki buraya bir şey asacağız.
Hayır bak. Bak gel.
Ne anlamadım.
Burada bir şey var, kanıt 3. Bu ne? Burada ne var? Aa kıpkırmızı burası bak.
Bence biz bunları yapınca yeşil olacak.
Aa ortası evet. Hadi o zaman kanki.
Ay yeşil oldu bir tanesi bir.
Evet işte onu diyorum. Bir tamam biri söyle kanki, sen bul. Ben şey yapayım.
Tamam.
Hatta ben bulayım, öyle şey olmaz.
Sen
Şey ama V1 şey yeşil V1.
V1.
2 kırmızı.
V1 dur, V1 nerede? Bu V1. Heh.
2 kırmızı. I ve
2 kırmızı. Heh, tamam.
I ve yeşil. I ve V.
Kanki anlamadım.
I ve yeşil. 3 yeşil. Evet o yeşil. 3 yeşil.
Tamam.
1 yeşil.
Tamam.
V 1 V V I I yeşil.
Ve I yeşil, tamam.
2 tane var. V I I I I. 3 tane I.
O yeşil mi?
Hayır kırmızı.
Tamam. Bakayım yeşil oldu mu?
Hayır V.
Olmuş.
Aa oldu mu?
Şimdi bir tanesi kırmızı sadece. Onda ne yapacağız?
Evet. Kanki burada bir şey var. Bunu tıklayabilir miyiz? Hayır.
Kanki bu ne? Bu ne?
Ve bak burada bir şey çıkabilir. Çünkü şey ya.
Hayır kanki bu kasa ne?
Aa ne?
Dikkatimi çekti.
Nerenin rengi olabilir? He, hayır anladım. <laughs> Hayır tıklayamıyoruz ki buna da. Bir şey olmuyor bunda. Hayır şimdi televizyondan bir şey yapamayacağım yok ki. Kanki senin o elindeki silah buranın olabilir mi?
Nasıl?
Gel bir. Belki internet gidiyordur silahtan. Ben buraya bak, bak burada bir tane olması gerekiyor. Baksana.
Koydu.
Aa, print yazıyor.
Print ne?
Yazdır.
Demek. O zaman yazdıralım. Yazsana.
Ay yazdı.
Kağıt.
Nereye koyacaksın onu?
Bu sence nereye koyacağım? Bu ne farklı?
Ha, oradan bana renk söyleyeceksin galiba.
Aa, tamam.
Söyle.
Pembe.
Tamam.
Siyah.
Tamam.
Sarı.
Tamam.
Gönder. Buton bastım. Kırmızı şeyler ben basarım.
Ben de bas. O açılmış.
O
Zengin ol.
çok zengin ol. Tamam kanka biz dedektifliği bırakalım. Bunları alalım kaçalım biz.
Bence de.
Yani hani niye bunu düşünmüyorlar ki? Bak ben bunlarla zengin oldum. Şey deriz, hazineyi bulamadık yoksa hazine falan yalanmış deriz, alırız şunları.
Sonra kaçarız diyor.
Aynen. Allah Allah.
Yani.
Ben şimdi niye bunu Ulize'ye geri dönelim ve keşfimi anlatayım yani, değil mi?
Yani. Ne yapacağız?
Aa bu ne? Şey iyisiniz. Umarım hepiniz iyisiniz. Yo hocam biz çok iyiyiz yani, hiç lanetli yerlerde yüzmedik. Biz çok iyiyiz yani.
Evet.
Arkadaş.
Karşımıza bir kızın ruhu çıkmadı. Bu arada ondan emin değilim.
Evet ya.
Ruhu olduğuna.
Arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi.
Bence bunları ona bırakalım. Kanıtları gösterelim. Onlar seçsin.
Evet. Evet onlar seçsin.
Sonra bir hafta falan sonra yorumları yazayım ben cevabı.
Tamam. Arkadaşlar bıçak böyle.
Dur, notları da göster bu arada.
Bu.
Notları at, çevirsin.
Evet, notları gösteriyorum. Ha, çevresinler. Bunlar. Bu da Wicked'ın şey evet şey panelde duruyor.
Bu notu da göster. Bak saç teli. Saç telini de göster.
Şüphenin önündeki panelde duruyor. Pembe şey, dark şey ve bu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bakalım hangisine gideceksiniz.
Şimdi.
Şimdi gösteriyorum. 1 mi? 2 mi? 3 mü? Yorumları yazın.
Evet.
Görüşürüz diyeyim.
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.